Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. A Y T Edebiyat çekimlerimize devam ediyoruz ve hemen soruyoruz, sırada ne var Onur Hocam?
Hocam halk şiiri bloğuna giriyoruz. Bunu üç videoda çekeceğiz. Bu videomuzda anonim halk şiirinden, anonim halk şiiri nazım şekil ve türlerinden bahsedeceğiz. Vural hocam, anonim halk şiiri. Anonim demek ne demek? Söyleyeni belli olmayan demek. Dolayısıyla orta hep beraber, yani bir maniyi hep beraber yazalım.
Ben hep onu ortaklaşa sanırdım küçükken. Beraber.
İki kişi, üç kişi, yani akşam şeyden geliyor.
Evet.
Anonim L T D, Ş T diyor.
<laughs>
Anonim söyleyeni belli olmayan. Ha, anonim şirketler de o zaman açanı belli olmayan mı acaba?
Yok, o muhtemelen çok ortaklı bir şey de o yüzden zaten bende de öyle kalmış aklımda.
Anladım. Neyse, söyleyeni belli olmayan şiirler bu gruba girer e, arkadaşlar. Sözlü bir şiir geleneğidir anonim şiir.
Hı hı.
Daha sonra tabii ki bu şiirler yazılı hale ne yapmıştır? Getirmiştir. Söylendikleri dönemin ve yörenin dil özelliklerini taşır anonim şiirler. Ve anonim halk edebiyatı şiirlerinde ne ölçüsü kullanılır hocam?
Hece ölçüsü.
Hece ölçüsü kullanılır, yarım kafiyeye yer verilir ve dörtlüklerle söylenir ki bu zaten halk şiirinin genel özelliğidir. Şimdi Vural hocam, anonim halk şiirinde iki tane nazım şeklimiz, iki tane nazım türümüz var. Daha önce bu nazım şekli, nazım türü farkına değinmiştik.
Hı hı.
Nazım şekli şiirin dış yapı özelliklerine göre isimlendirilmesi, nazım türü ise içeriğine göre isimlendirilmesidir. İki tane nazım şeklimiz var. Birisi mani, birisi türkü ki burada önemli olan hangisi hocam?
Mani.
Mani sorularda çok gelir.
Türküler önemsiz.
Türküler de önemli ama mani daha önemli. Nazım türleri ise ninni ve ağıttır.
Hoca ortalığı karıştırıyor.
Evet, gelelim maniye. Mani. Evet. Halk şiirinin en küçük nazım şeklidir hocam. Neden en küçük nazım şeklidir? Çünkü tek dörtlükten oluşur. Temiz. Tek dörtlükte eşit diyor.
Hı hı.
Az ve öz.
Öz.
Kaçlı hece ölçüsü kullanılır hocam?
Yedili.
Yedili hece ölçüsü. Yani gençler, size böyle bir tek dörtlük verilmişse, yedili hece ölçüsü ise ve üstelik şu şekilde kafiyelenmişse, A A X A şeklinde kafiyelenmişse ve o şiirin nazım şeklini sormuşsa ne diyeceksiniz? Mani diyeceksiniz. Tamam mı? Manilerde hocam genellikle ilk iki dize uyağı doldurmak içindir.
Boş.
Ha, yani şöyle bir, bir giriş yapıyor. Esas vurgulu sözler nerede söylenir?
Son iki.
Son iki dizede söylenir.
Şimdi senden aniden bir mani uydur desem uydurabilir misin?
Ey vurala vurala tütün sardım. <laughs> Neyse geç. Sonu kötüye gidecekti, devam etmedim gençler. Şimdi hocam bak, burada iki tane mani örneğimiz var. Tamam mı? Burada bu şekil özelliklerine de bakacağız. Her birince birince kaşık saldım pirince. Bir anlam var mı?
Yok.
Esas sözler son. Bak ne demek istiyorsa son iki dizede. Bir incecik ter bürür yar kapıdan girince.
Gerçekten çok güzel şeyler yazıyorlar ya.
<laughs> yani, yani bak ilk
Bir incecik ter bürür ne demek ya? Ya bunu nasıl böyle güzel düşünüyorlar?
Evet, evet. Tabii o duygu bak şimdi her birince birince kaşık saldım pirince ve ne alakası var diyorsun değil mi? Esas söz bu abimizin derdi başka. Bir incecik ter bürür yer kapıdan girince. Bak esas sözler son iki dizede. Hemen sayalım kaç hece ölçüsü? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sıkıntı yok.
Hı hı.
Hece e, kafiyelenişine bakalım hocam. Birince, pirince, Bürür X girince A.
X.
Bak A, A, X, A şeklinde. Bunu görsek ne diyeceğiz arkadaşlar? Mani diyeceğiz. Keten gömlek beden dar. Beni koyup giden yar. Sen bana kıymaz idin. Sana bir öğreten var.
Oo.
Oo, onları seni bulacağım.
<laughs>
<laughs> Bakın bu da yine yedili hece ölçüsü A, A, X, A şeklinde ve nedir hocam?
Evet.
Manidir. Değil mi?
Güzel.
Şimdi bu maninin de çeşitleri var Vural hocam. Şimdi düz mani, az önceki o iki mani düz maniydi.
Hı hı. Hı hı.
Ne demek düz mani? Tek dörtlük olacak, yedi heceden oluşacak. Tamam. Demek ki iki manimiz neydi? Düz maniydi. Kesik maniler var Vural hocam.
Hı hı.
Birinci dizesi yedi heceden az ise, birazdan örneklendireceğiz.
Hı hı.
Bu tarz e, manilerdir. Bu tarz manilerde genellikle cinas yapıldığı için, cinaslı kafiye yapıldığı için bunlara hocam cinaslı mani adı da verilebiliyor.
Hı hı.
Tamam mı? Artık maniler ise adı üzerinde artık. Normalde e, mani kaç dizeden oluşuyor? Dört dizeden. İşte bunu altı diziye, yedi diziye çıkartırsan ne olur?
Hı hı.
Artık, artık mani olur. Değiş mani ise hocam gelin kaynana manileri, işte e, düğün olduğu zaman kız evi oğlan evi karşılıklı atışma şeklinde söylenen manilere ise değiş mani denir.
Hı hı. Ozan atışması gibi.
Mesela böyle bağlar, yar başın böyle bağlar, gül açmaz bülbül ötmez, yıkılsın böyle bağlar.
Hı.
Şimdi tek dörtlük mü hocam?
Evet.
A A X A mı? Evet, ama bir fark var.
Evet.
Bak, ilk dizesi yedi heceden az.
Doğru.
Doğru mu? İşte öyle olduğu için bu maniye ne mani diyeceğiz hocam?
Kesik mani.
Kesik mani diyeceğiz. Hatta kesik manide cinas var dedik ya, böyle bağlar. Yar başın böyle bağlar. Burada bağlamak anlamında. Yıkılsın böyle bağlar, üzüm bağ. Bak şurada cinas yapıldığı için buna cinaslı mani de deriz.
Hı hı.
Mesela şuna bakalım. Derdim var beller gibi, söylemem eller gibi, kalbimin hüznü var, yıkılmış eller gibi. Normalde burada bitmesi lazım değil mi?
Hı hı.
İki dize daha eklemiş. Gözlerimden yaş akar, bulanmış seller gibi. Yani söyleyeceğini bitiremeyip o hırslan bir iki dize daha eklerse o zaman yok.
Değiş mani. Şey artık mani.
Bu değiş mani değil. Bu nasıl mani olur hocam?
Artık mani.
Artık mani olur. Evet. Geldik anonim halk şiirinin diğer nazım şekline, türkü. Çok sevdiğimiz ezgiyle söylenen halk şiiridir ki aslında hocam e, halk şiirinde hemen hemen her şey ezgiyle söylenir. Ama türküler tabi biraz daha ağırlıklı olarak ezgi.
Ezgiyle derken böyle melodiyle.
Yani bir saz eşliğinde. Tabi saz eşliğinde.
Hı hı.
Türkü iki bölümden oluşur gençler. Esas sözlerin bulunduğu kısma ne diyeceğiz? Bent diyeceğiz. Tekrarlanan kısımlara ne diyeceğiz? Kavuştak. Diğer adıyla bağlama. Bak bu terimler karşınıza çıkabilir. Şarkıda tekrarlanan kısma ne denir? Nakarat. Tamam mı?
Hı hı.
Şimdi maninin e, bir ölçüsü vardı hocam. Kaç hece ölçüsüydü?
Yedi.
Yedili. Türküde ise ortak bir ölçü yok. Yedili olur, sekizli olur, on birli olur. Tamam mı? E peki hocam biz bunun ölçüsüne bakarak nasıl türküyü tespit edeceğiz? Birazdan örneklendireceğim. Türkü sorulduğunda bentiyle bağlaması beraber verilir. Yani biraz sağa dayalı şekilde. Öyle bir şiir görürseniz ne diyeceksiniz? Türkü diyeceksiniz. Türkülerde tabii ki halkın acısı, kederi, mutluluğu, isyanı ne yapar? Yansır. Ve ezgilerine göre türküler var. Usullü türküler, usulsüz türküler. Usullü türküler hocam Oyun havası. Tamam. Yani bu hareketli şarkılar nedir?
Hı hı.
Ee, usullü türkülerdir. Usulsüz türküler ise nedir? Uzun havalardır.
Uzun havalar.
Hatta türkülerin değişik isimleri olabilir. İşte Bozlak, Hoyrat, Kayabaşı, Çukurova. Bulunduğu bölgeye göre işte Sivas türküleri, Kayseri türküleri, Karadeniz türküleri gibi hocam. Zeytinyağlı yiyemem aman, basmada fistan giyemem aman demiş. Evet, senin gibi cahile ben efendim diyemem. O zaman şu kısım hocam türkünün ne kısmı? Bent kısmı.
Bent kısmı, esas kısmı.
Bak sağa dayalı olarak yok esas kısım değil. Ha, bu esas kısım bu. Tekrar olan bak. Kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim nerelerde? Türküde bu arada tekrarlanıyor değil mi? İşte şu kısma ise ne diyoruz? Kavuştak diyoruz.
Kavuştak. Yani nakarat burada kavuştak adını alıyor.
Tamam. Kavuştak. Evet. Zaten soru da böyle gelir. Yani şöyle bir dörtlük ya da üçlük, bu illa dörtlük olmak zorunda değil. Bazen üçlük olup ikili de olabilir hocam.
Hı hı.
Bu şekilde verildiği zaman nazım şeklinde ne diyeceksiniz? E, türkü diyeceksiniz. Şimdi iki tane de nazım türümüz vardı hocam e, şeyde hmm, anonim halk şiirinde.
Hı hı.
Ölen kişilerin ardından söylenen türkülere ağıt, ki bu ağıta İslamiyet öncesinde ne denir? Sagu denir.
Sagu.
Divan edebiyatına ne denir? Mersiye denir. Bu sorularda gelir.
Hı hı.
Bu bilgiye dikkat. Bebek uyutmak için söylenen türkülere ise ne denir? Ninni denir. Yola giden yolcu baba, biz de giyerik aba, Osmancık'ta koyun baba, o da sana himmet versin, Allah sana ömür versin ninni. Zaten çocuğu uyutmak için, evet şurada çocuk ne oluyor lan?
Öyle ninni mi olur? <laughs> Çocuk uyumaz ki. <laughs> Hayır, düşüşün kafa gider çocuğun.
<laughs> Uyumuyorum. <laughs> Koyun baba kim? Ne giyiyoruz? Aba ne? Tabi o eski şekilde bu şekilde ninniler olur hocam ve bitiriyoruz.
Peki. Çok teşekkür ediyorum hocam. Sevgili arkadaşlar, yeni videolar gelecek. Eğer henüz abone kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.